Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Northeasterly modelli bir battaniyenin yapımını anlatacağım. Bunun için haroşa örgü bilmek yeterli. Örmesi çok kolay, çok zevkli. Elinizde kalan ipleri değerlendirmek için çok uygun bir model. İsterseniz benim gibi rengarenk yapabilirsiniz. İsterseniz 2 ya da 3 renk seçip istediğiniz boyutlarda örebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben evdeki ipleri değerlendirmek için uygun buldum ve rengarenk ördüm. Bir bu kadar daha öreceğim bu modelin yanına. Bir bu kadar daha yaklaşık şöyle bir battaniye, küçük bir battaniye yapmayı düşünüyorum. Bunun için öncelikle bir sırayı örüyoruz istediğimiz uzunlukta. Sonrasında soluna ekleye ekleye istediğimiz kadar sıra yaparak örgümüzü büyütüyoruz. Şimdi öncelikle bu ilk sırayı nasıl yapıyoruz? Onun yapılışını size göstererek anlatacağım. Ben bu modeli yaparken 3 numaralı şiş kullandım. Misinalı kullandım ama siz misinalı kullanmayabilirsiniz. Şimdi örgümüze başlıyoruz. Öncelikle 21 ilmek çekerek başlangıcı yapıyoruz. 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 21. 21 ilmek çekerek başlamış olduk. 21 ilmek aldıktan sonra ilk sıramızı örmeye başlıyoruz. İlk sıramızda 10 haroşa örüyoruz ilk olarak. 10 ilmek haroşa ördükten sonra 11. yani tam ortadaki ilmeği içten örüyoruz. Kalan 10 ilmeği haroşa örmeye devam ediyoruz.
21 ilmeğimizi örmüş olduk. Şimdi örgümüzün ikinci sırasına geldik. Bu sıra örgümüzün düz tarafı olacak. Battaniyemizin ön yüzü. Yani ortadaki ilmeğin düz örüldüğü, diğerlerinin haroşa olduğu ön yüzü burası olacak. Burada şöyle bir işlem yapıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz şişimize. Sonraki ikinci ve üçüncü ilmeğimizi yine haroşa olarak ama birlikte alarak örüyoruz. İkisini bir örüyoruz. Sonraki ilmekler yine haroşa, ta ki ortadaki düz ilmeğimize gelene kadar. Düz ilmeğimize geldik. Şimdi burada duruyoruz ve sağdaki şişimize yalancı ilmek alıyoruz. Ardından ortadaki düz ilmeğin tam ortasına batıyoruz. Yani normalde şuradan örecekken buradan örmüyoruz. Tam altındaki ilmeğin ortasına batıyoruz. Şu şekilde. Ardından tekrar bir yalancı ilmek alıyoruz ve haroşaya devam ediyoruz. Şimdi baştaki ikinci ve üçüncü ilmeği birlikte almıştık. Sondaki ikinci ve üçüncü ilmeğe de aynı işlemi yapıyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Şu şekilde. Son ilmeği yine normal haroşa örüyoruz. Kenardaki ikinci ve üçüncü ilmekleri bir aldığımız için burada sayı bir azaldı. Ama ortadaki ilmeğin sağına ve soluna yalancı ilmek aldığımız için ilmeğimiz hala 21 adet. Şimdi arka yüzüne geçtik. Burada da yine baştaki şekildeki gibi, ilk sıradaki gibi 10 ilmek, bunu yine örmeden alıyorum. 10 ilmek haroşa.
Ortadaki ilmeğe geldik. 10 tane ördük. Tam ortadaki ilmeği bu şekilde içten alıyoruz. Çünkü bunun arka yüzü düz olacak. Ters yüzü bu şekilde. Kalan 10 ilmeği tekrar haroşa devam ediyoruz. Şimdi yine örgümüzün düz tarafına geldik. Burada yine bir sıra önceki işlemlerin aynısını yapacağız. Yine ilk ilmeği örmeden şişimizi alıyoruz. İpimizi arkaya geçiriyoruz. İkinci ve üçüncü ilmeği birlikte alıyoruz. Kesme yapar gibi. Ortadaki düz ilmeğe gelene kadar yine haroşa devam ediyoruz. Ortadaki düz ilmeğe geldik. Yine burada eksiltme yapmıştık. İlmek sayısını bozmamak için yalancı ilmeğimizi ipe şişe geçirdik. Demin de dediğim gibi normal örmemiz gereken yerden değil, bir alttaki boşluktan örüyoruz ortadaki sırayı. Sonrasında yine bir yalancı ilmek alıyoruz. Haroşaya devam ediyoruz. Ta ki sondan ikinci ve üçüncü ilmeğe gelene kadar normal örüyoruz. İkinci ve üçüncüyü birlikte alıyoruz. Şu şekilde sondaki ilmeği örüyoruz. Yine ters tarafına geldik örgünün. Buradaki işlem de yine aynı. Baştaki ilmeği aldım örmeden. Sonrasında haroşaya devam ediyoruz. Ortadaki ilmeğe geldim yine. Bakın bunu içten örüyorum. Yine haroşaya devam.
Şimdi yine örgümüzün düz tarafına geldik. Burayı tekrar göstereyim. Yine aynı şekilde baştaki ilmeği örmeden aldım. İkinci ve üçüncü sırayı birlikte aldım. Ortaya gelene kadar bu şekilde örüyoruz. Ortaya geldim. Burayı örmeden yine yalancı ilmeğimi şişime geçirdim. Buradaki boşluğa batıyorum. Örüyorum. Yine yalancı ilmeğimi doladım şişe. Tekrar ikinci ve üçüncü ilmeği birlikte aldım. Son ilmeğimi de ördüm. Örgünün modeli bu şekilde. Çok güzel battaniye oluyor bu modelle. Ördükçe uzayacak bu şekilde. Hiç modelimizi bozmadan, hiçbir değişiklik yapmadan battaniyemizin boyu ne kadar olsun istiyorsak o kadar örüyoruz. Daha sonra nasıl birleştirdiğimizi, battaniye modelimizin nasıl ortaya çıktığını ikinci videoda da birleştirme olarak göstereceğim. Dediğim gibi boyunu nasıl istiyorsanız battaniyenizin bu şekilde isterseniz 1,5 metre, 2 metre civarı örebilirsiniz. İkinci videomda birleştirmeleri göstereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.